Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yapabildim mi? Görebiliyor musunuz? Evet, mide. Gaster deniyor. Ventriculus, esas karın anlamındaki ventriculus da kullanılıyor. Sindirim kanalının en dar yerini özofagus olarak demiştik. En geniş yeri de mide. Bir torba şeklinde şöyle silüetini kırmızı çizgilerle görüyoruz karın ön duvarında. Buradaki karın ön duvarındaki bölgeler regio epigastrica, regio umbilicalis, regio hypochondriaca sinistra.
Hocam,
Efendim?
slide görünmüyor da.
Görünmüyor. Peki. Ekran paylaşamadım o zaman. Şimdi nasıl?
Oldu hocam.
Tamam. Tekrar başlıyoruz. Mide. Şöyle karın ön duvarındaki iz düşümü dedik. Şöyle 9 bölgeye ayırıyorduk karın ön duvarını. Onun 3 bölgesini kaplayan ama bu göreceli bir kavram. Yani kişiden kişiye göre değişebilir. Çünkü herkesin midesi aynı yapıda değil. Bazı kişilerde daha aşağıda sarkmış durumda, daha büyük olabilir. Doluluk oranına göre de bu yer değişikliği gözlenebilir. Niye? Çünkü bir torba şeklinde asılı. Dolayısıyla içinde besinler, alınan besinler arttıkça ne yapacaktır? Aşağı doğru yer değiştirecektir. O yüzden burası biraz göreceli. Şekline baktığımızda şöyle iki ucundan tutulmuş, yukarı doğruya asılmış bir genişlemiş torbacık şeklinde bir yapı olarak görünüyor. O şekilde ifade ediliyor. Bir yukarıdan özofagusun açıldığı ostium cardiacum dediğimiz sfinkter yapısıyla kendini gösteren bir açıklık olarak bahsetmiştik buradan özofagusun aşağı doğru devamı. Sonrasında midenin o boşluğuna özofagus boşluğu açılıyor.
Ve gördüğünüz gibi iç yüzde çok dalgalı bir mukoza yapısından sonra ne var? Kendisinden hemen sonraki sindirim sistemi organı duodenum, yani ince bağırsakların birinci parçasıyla devam ediyor. Açıldığı yerde orada da bir sfinkterimiz söz konusu. Duodenumla birleşen ostium pyloricum. Kısaca pilor dediğimiz bir bölgenin içerisindeki sfinkter yapı. Ostium cardiacum ya da ostium cardia dediğimiz yapı şu diyaframın hemen altında şöyle sağa doğru bakan midenin başlangıç yeri. Ama en üst noktası değil burası. Şekilde de gördüğünüz gibi yukarı doğru devam eden bir parçası var. Orta hattın biraz solunda yaklaşık torakal 11 seviyesine gelen bir yapı. Ön duvar kadar yaklaşık 40 santim uzakta. Bu ne için gerekli? Tabii sizinle çok şey yok ama bu gastroskopi bir optik cihazla mideye bakılırken gerekli olan bir uzak. Kabaca tahmin. Tabii ki bu kişiden kişiye göre değişebiliyor. Ostium pyloricum'da çıkış deliği demiştik. Hemen sonrasında kendisinden sonra gelen duodenumla birleştiği, geçiş yaptığı yer. Bu da yaklaşık lumbal bir vertebra alt kenarı seviyesine karşılık geliyor kabaca. Bu iki delik arasında torba şeklinde demiştik. Boş olarak düşündüğümüzde içinde çok az miktar bir sıvı dışında başka bir şey yok. Dolayısıyla karın içerisindeki diğer organların, karın ön kaslarının yaptığı basıyla ne var? Ön arka duvarları birbirine yapışan, arada ince bir aralık şeklinde bir boşluk bulunan bir yapı. Dolayısıyla karşıdan baktığımızda biz iki tane yüzünü, iki tane de kenarını göreceğiz. Bunlardan kenarları önemli yapılar. Niye? Çünkü geçen hafta peritondan bahsettik. Ne dedik? Karaciğerin alt yüzünden gelen periton iki yaprak şeklinde gelip kurvatura minörde sonlanıyordu. İkisinin arasında damarları bulunuyordu. Bakın şekilde de görüldüğü gibi. Sonra mideyi ön ve arkadan sarıyordu. Kurvatura majöre geldiğinde yine iki yaprak birleşerek kalın bağırsağa, kolon transversuma doğru yoluna devam ediyordu. Dolayısıyla karşıdan baktığımızda boş bir midede iki tane bu kenarı görebileceğiz. Bunlardan bir tanesi curvatura gastrica minör, üstte kalan kısım ki burası omentum minus dediğimiz periton tabakasıyla hemen yukarıdaki nereye bağlıydı? Karaciğere bağlıydı. Diğeri de curvatura gastrica majör, şöyle büyük kenar. O küçüğe göre çok daha uzun bir yol kat eden bir kenar.
Curvatura gastrica minor şöyle baktığımızda ostium cardiacum ile ostium pyloricum arasındaki en kısa mesafe. Şöyle sağa yukarı doğru açıklığı bakan bir kavis çiziyor. Ortada şöyle belli belirsiz ifade edilir ama yani çok da yumuşak doku olduğu için keskin bir köşe kıvrım olarak görülmez. Bir incisura angularis dediğimiz bir açıklık var. Bir açı oluşturuyor. Bu kenara demiştik ki ligamentum hepatogastricum tutunuyor ki omentum minus'u oluşturan iki bağdan bir tanesi. Diğeri de şu altta solda daha kalın olan duodenuma doğru giden hepatoduodenalis ligamenti. İki yaprağın arasında da bakın arteria gastrica sinistraları ve dextraları görüyoruz ki curvatura minor'da seyrediyorlar arterven ve buradan da ne yapıyor? Ön ve arka duvarına giden dallar midenin beslenmesini sağlıyor. Diğeri curvatura gastrica major. 4-5 kat daha uzun. Niye? Çünkü bakın özofagusla birleştikten sonra diyaframın sol tarafında, alt tarafında önce yukarı doğru çıkıyor, sonra büyük bir kavis çiziyor. Sonrasında nereye? Ostium pyloricum'a kadar devam ediyor. Burada da yine damarları görüyoruz. Yine peritonun iki yaprağı birleşerek omentum majus olarak bir örtü şeklinde aşağı doğru yollarına devam ediyorlardı. Geçen hafta görmüştük. Curvatura gastrica majörü karın arka duvarına asan periton yaprakları var. Ligamentum gastrophrenicum, gastrosplenicum gibi. Omentum majus da bu iki ligament arasında bir örtü şeklinde aşağı diyor. Sonra aşağı pelvise geldiğinde ne yapıyordu? Kıvrılarak yukarı doğru çıkıp şu kolon transversuma tutunuyordu. Onu sarıyordu bundan sonra. İki kenarı var. Dolayısıyla iki tane de yüzü var. Biri şöyle karşıdan baktığımızda gördüğümüz paries anterosuperior, yani baktığı yere göre isimlendirilmiş ön üst yukarı doğru bakıyor. Diğeri de arka aşağı doğru bakan postero inferior duvarı, postero inferior yüzü mevcut. Paries duvar demek, facies yüzdü. Facies de denebiliyor, paries de denebiliyor. İkisi de aynı şekilde geliyor. Mideye baktığımızda şöyle aralarında çok belirgin olmayan sınırlar bulunan bir takım bölümlere ayırmışlar. Ne demişler? Şu özefagusun hemen başladı. Bakın kırmızıyla başlayıp kırmızıyla bitiyor mide. Şu başlangıç yerinde özofagustan hemen sonra gelen mavi çizgilerin arasında kalan küçük bir alan var. Pars cardiaca. Sonra şu incisura cardiaca'nın en derin yerinden yere paralel bir düzlem geçirmişler. Onun üzerinde kalan kısım fundus gastricus. Fundus kısmı.
Niye böyle bir şey var? Gazın toplanması için var. Hareket esnasında ortaya çıkan gazlar ne yapıyorlar? Burada toplanıyorlar. Rahatlıkla ayrışabilsin diye yukarıda yerleşmiş bir boşluk şeklinde. Sonrasında bir büyük parçası var. Corpus gastricum. Şu incisura angularis demiştim. Bundan bir düzlem çiziliyor. O sınırı meydana getiriyor. Ondan sonra gelen kısımda pars pylorica ve en son sfinkter parçası duodenumla birleşen kısmı pylorus parçasıyla sonlanıyor. Dolayısıyla şunun yanına bir yıldız atın. Midenin bölümleri dediğimizde pars cardiaca, fundus gastricus, corpus gastricus, pars pylorica ve pylorus olarak 5 kısımdan meydana geliyor. Pars cardiaca çok belirgin değil, sınırları da belli olmayan bir bölge. Fundus gastricus düzlem çizmiştik yere paralel, onun üzerinde kalan kısım demiştik. Diyafragmanın hemen altında, sol kısmının altında. Corpus gastricus fundusla incisura angularis'ten çizilen bir düzlem arasında kalan açıklık. Sonrasında pars pylorica, bunda ikiye ayırıyoruz. Antrum pyloricum giriş kısmı, korpustan sonra gelen kısım. Sonra canalis pyloricus. Duvarındaki kaslar biraz daha kalın, kontraksiyon yapıyorlar. Zaten dışarıdan bakıldığında da orası daha ince görünüyor. Neyi sağlıyor? Duodenuma giden içeriğin mideye geri kaçmasını engelliyor. Bir kapak görevi görüyor. Ve en son pilor kısmı ki sonrasında ne var? Zaten duodenum başlıyor. Sfinkterin yerleştiği kısım. Tabak olarak baktığımızda aynen özefagus gibi en içte mukoza tabakası var. Daha dayanıklı, aside dirençli bir mukoza tabakası. Altında submukoza var. Ne vardı? Sinir ağımız vardı. Meissner plexusu vardı. Plexus submucosus besleyen, mukozayı besleyen damarlar, sinirler buradaydı. Sonrasında müsküler tabaka var. Yine bakın sirküler ve longitudinal liflerden meydana geliyor. İkisinin arasında da Auerbach plexusu, plexus myentericus yerleşmişti. En dışta da seroza tabakası var ki burada seroza tabakasını oluşturan periton. Peritonun visceral tabakası seroza tabakasını meydana getiriyor. Şu plikalar var. Mukozanın oluşturduğu bakın katlantılar şeklinde. Niye? Çünkü hani doldukça genişleyecek. Su içildi, yemek yenildi. Dolayısıyla buradaki plikalar düzleşerek ne yapıyorlar? Bu genişlemeyi sağlıyorlar. Bakın şu üstteki resimde özofagusun başladığı yerle pilor arasında şöyle kıvrım yapmayan düz uzanan plikalar var. Burası Canalis gastricus ya da Waldeyer Caddesi dediğimiz sıvıların geçtiği en kısa yol. Kurvatura minörün hemen iç yüzü.
Waldeyer Caddesi adı veriliyor. Kas lifleri gördüğünüz gibi çok farklı yönlerde, sadece fikriniz olması açısından getirdim. Niye? Çünkü devamlı kasılıp gevşeyerek içerisindeki bir ne gibi karıştıran bir yayık gibi ya da bir hani blender gibi devamlı bir şekilde kasılıp gevşeyerek içerisindekileri homojen hale getirmeye çalışan bir sistem. Dolayısıyla çok farklı yönlerde longitudinal, sirküler, oblik liflerden meydana gelen kasları, kas tabakaları mevcut. Seroza tabakası da en dıştaki tabaka demiştik ki burada periton tarafından oluşturuluyor. Şunun yavaşına bir yıldız mıldız bir şeyler koyun. Burası önemli. Arterler neler? Şurada kurvatura minörde iki tane arterimiz var. Bir tanesi şu özofagusun hemen alt kısmından gelerek soldan sağa doğru devam ediyor. Arteria gastrica sinistra. Çıktığı ne? Bakın şurada arkada aorta abdominalis'i görüyoruz. Ondan çıkan bir kütüğümüz var. Kalın bir kökümüz var. Truncus coeliacus. Ondan ayrılan bir dal. Bakın burada seyrediyor. Bu truncus coeliacus'un diğer dalları hepatica communis ve lienalis, splenica. Splenica önemli. Bakın ne yapmış? Sola doğru devam etmiş. Dalakta sonlanıyor. Ama dalağa giderken hem arkadaki pankreasa hem de mideye dallar veriyor. Bakın şimdi göreceğiz neleri veriyor. Ona geçmeden şurada arteria gastrica dextra var. Gastrica dextra bakın curvatura minörde yine sağdan geliyor. Çıktığı yer ya arteria hepatica communis'ten direkt olarak çıkıyor ya da sonrasında dallandıktan sonra karaciğere giden arteria hepatica propria'dan çıkarak ne yapıyor? Mideye geliyor. Burada dedik ki truncus coeliacus bir dalı lienalis olarak ne yapıyor? Sola doğru devam ediyor dalağa kadar. Bu seyri boyunca da mideye dallar veriyor. Neleri veriyor? Arteria gastromentalis sinistra, bakın curvatura major'da seyreden gastromentalis sinistra'yı veriyor. Şu fundusun ve korpusun üst kesimden arkasında gelen arteria gastrica breves'i veriyor ve arteria gastrica posterior'ı veriyor. Bakın şurada splenica, splenica, splenica. Son üçü truncus coeliacus'un splenik dalından, lienalis'ten geliyor aynı isimle. Yine truncus coeliacus'tan gelen, doğrudan gelen sinistra var. Hepatica communis ya da hepatica Gastrica dextra. Bir de şu gastromentalis dextra var. Curvatura majore sağ taraftan gelen. O da gastroduodenalis dediğimiz daldan geliyor. Bakın. Aorta abdominalis. Truncus coeliacus çıktı. 3 dalına ayrıldı. Bir tanesi doğrudan mideye geldi. Gastrica sinistra. Bir tanesi splenik olarak dalağa devam etti ama 3 tane mideye dal verdi. Gastromentalis sinistra, gastrica breves ve posteriores. Sonrasında hepatica communis olarak devam etti. Ya buradan ya da iki uç dalından biri hepatica propria'dan ayrılan gastrica dextra çıktı. Curvatura minörde seyretti. Bir diğer dalda, uç dalı da gastroduodenalis olarak devam etti. Ondan gelen bir dalda neyi oluşturdu? Hangi dalı verdi? Gastromentalis dextra'yı verdi. Curvatura majörde seyreden. Bunları bilin. Şu çıktığı yapılarla birlikte. Venler arterlere eşlik ediyor. Hemen yanlarında gördüğünüz gibi seyrediyor. Ama ne yapıyor? Sonrasında vena lienalis, vena porta hepatis'e dökülüyor. Şu özofagusla birleştiği yerde venlerin bir kısmı portal sisteme, bir kısmı da kaval sisteme dökülüyor ki portokaval anastomozlardan bir tanesi. Hemen önündeki şu truncus coeliacus'un kökünde yerleşmiş çölyak lenf grubu, nodi lenfatici çölyakiye açılıyorlar. Kendi etrafında da var ama bunlar çok detaylı şeyler, bilmenize gerek yok. En son nodi lenfatici çölyakiye dökülerek lenfatikler sonlanıyor. Bu ne için önemli? Şu midede herhangi bir tümörel yapı ya da bir enfeksiyon olduğunda şişecek, büyüyecek olan lenf düğümleri buradaki lenf düğümleri. İnervasyonu sağlayan az önce söyledik sempatikler. Truncus sympathicus şöyle yan tarafta demiştik. 6 ve 9. Torakal medulla spinal segmentlerinden çıkan hemen yandaki bu ganglionlardan çıkanlar ne yapıyorlar? Nervus splanchnicus major ve minor aracılığıyla nereye geliyorlar? Buradaki plexus çöliacus'a geliyorlar ve buradan mideye dağılıyorlar. Parasempatikleri de vagus. Zaten bakın ne yapmış? Özofagus'un ön alt kısmında truncus vagalis olarak geliyor demiştik. Midenin ön arka kısmındaki o plexus gastricus da sempatiklerle birlikte ne yapıyorlar? Ağ oluşturup midenin inervasyonunda rol alıyorlar. Yine baryumlu grafi, bakın az önce özofagus'u görmüştük. Sonrasında mide doldu. Midenin kenarlarını burada takip edebiliyoruz. Herhangi bir girinti, çıkıntı var mı yok mu onlar görülüyor. Bakın şurada piloru bir sfinkter olarak çok az bir geçiş var. Hemen sonrasında da ince bağırsak kıvrımlarını görebiliyoruz. Endoskopi ile bakılıyor. Gastrik endoskopi herhangi bir yara bere var mı ülserlerde Pilorda bir tıkanıklık var mı? Besinler geçerken açılma sıkıntısı var mı? Bakın tamamına yakını tıkanmış, açılma problemi var. Stenoz tıkanıklık, kapanma demek. Ülserler, bakın burada mide ülserlerini görüyoruz. Özofagus alt ucunda midede duodenum başlangıç kısımlarında bu asidik yapıdan dolayı bu tür ülserler görülebiliyor. Peptik ulkus adı veriliyor. Helicobacter pylori epey bir zamandır suçlanan bir bakteri. Akut gastritler olabiliyor. Gastritler mikrobiyal olabiliyor ya da koroziv bir takım maddelerle, asidik ya da bazik bir takım maddelerin içilmesiyle ortaya çıkan durumlar. Polipler olabiliyor. Bakın mide boşluğuna doğru uzanmış çıkıntılar bunlar. Mukozal kaynaklı oluyorlar genellikle. Diyaframda görmüştük hiatus hernisi diyaframdan yukarı doğru kaçma şeklinde sliding herniler ya da paraözofageal herniler görülüyor. Bakın şu diyaframdaki açıklıkların genişlemesiyle ortaya çıkan durum. Mallory-Weiss sendromu önemli. Tam şu mide özofagus birleşme yerinde özofagus alt ucunda yırtıklarla karakterize. Çok fazla alkol alımı buna sebep. Yani çok alkol alınıyorsa, içki içiliyorsa sonuçta tahriş edici bir madde. Bu özofagus alt kısmında mide başlangıcında yırtıklara sebep oluyor ki Mallory-Weiss sendromu deniyor başka bir takım bozukluklarla birlikte. Kanserler olabiliyor. Bakın burada gördüğünüz gibi değişik şekillerde, yerlerde, değişik boyutlarda. İşte başlangıçta mukozadan kaynaklanmış, derine doğru devam etmiş mukoza, kas tabakalarını tüm duvarı kitle olarak kaplamış. Ama bazen böyle bir kitle oluşturamıyor. Hücreler halinde kalıp mide boşluğuna dökülüyor. O zaman tespit edilmesi en zor, en tehlikeli tipi de genellikle o. Burada hani bir genel bilgi, bu mide küçültme ameliyatları farklı şekillerde olabiliyor. Bakın şöyle bir kelepçe takılıyor. Bu kelepçe takma mide küçültülüyor. Yani dolgunluk hissinin daha kolaylıkla oluşabilmesi için. Ya da şöyle midenin alt kısmı alınıyor torba şeklinde düz bir boru haline getiriyor. Yine amaç mideyi küçültmek. Ya da şöyle tamamen bir parçası çıkarılıyor. Özofagus alt ucu ince bağırsaklarla birleştirilerek ne yapıyor? O mide kısmı, emilen kısım burada bakın ince bağırsaklardan da bir parça alınıyor. Neyi sağlıyor? Besinlerin emilmesini engelliyor alındığında. Dolayısıyla daha az bölgeden emilerek daha az besin vücuda alınıyor. Zayıflama için kullanılan 3 tane temel yöntem bu. Evet, bu da benim kedilerimden bir tanesiydi. Verdim. Da sondu. Var mı sormak istediğiniz bir şey?
Şu başka bir günde anlatırız demiştik. Önümüzdeki hafta mı kararlaştırırız onu? Bana bir cevap verirseniz ona göre.
Olabilir hocam. Önümüzdeki hafta konuşalım.
Tamam, pratikleriniz bir belli olsun. Ona göre bir başka gün daha belirleyelim. Konuları böylelikle bitiririz. Sormak yoksa bugünlük bu kadar. Peki.